Merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle bir şey oynamayacağız. Bu bir duyuru videosu olacak. Ha beyler, bayağıdır video gelemiyor. Çok sınav oldu, arda arda sınavlar falan. Çalışmak zorunda kaldım. Beyler, ondan şey yapamadım yani. Aa, siz söyleyeyim, video çekemedim. Yani en kısa zamanda videolar gelecek. Minecraft'ta da devam edeceğiz. Dediğim gibi işte bayağıdır videolar gelemiyor sınavlar yüzünden. Ama en kısa zamanda gelecek. Ee, başka ne diyeyim işte. Hangi oyunları istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben yani çekerim. En kısa zamanda da Real Racing de gelebilir. Yani gelecek. Şu anda onda yüklemesi var bende. Neyse beyler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.